Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bot kadromuzu güçlendirmeye devam ediyoruz hocam. Güzel alan bu seriye bir isim bulalım ya.
Yetimhane Kuntakçisi 56.
Bu serinin bir ismi olsun. Bir şeyler yapalım. Lütfen yorumlara yazın abi. Siz yaratıcısınız. Hemen bu videonun altına yorumlara yazın. Bu kadroyu güçlendireceğiz. Nasıl güçlendireceğiz? Takipçilerim dedi ki abi maç biletini al, maç biletini al. Almazsan da senin çok çirkin insanlar. Bazı takipçilerim var, çok kırıyorlar hocam. Bayağı kırıyorlar. Hatta bak altta Hi YouTube yazıyorlar. Yayında şu an zorla bunu bana çektiriyorlar. Niye? Bunların dertleri ne? Abi dediler maç biletine para yatıracaksın, sana girecek. Bir de şunu yapacaksın dediler. Neydi o dedim. Hemen göstereyim hocam. Yapmam gereken şeyi. Ayrıyeten pod kadroları güçlendirme videosunu beğeniyorsan 6000 like at, devamı gelsin. Bunların dediler birer hakkı daha var. Birer maç yapsan da bunları açsak, Vinicius'la Tonali'yi çıkarsak mı dediler.
Bilmem, yapsak mı?
Dedim niye olmasın? O maçlara gireceğiz, yapacağız. Kısa kısa sürecek. Belki böyle tık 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 sadece gol pozisyonları, önemli anları, eğlenceli anları koyacak. Hemen sıkılmadan bunları da açacağız. Sonra da maç biletini alacağız. Kadroyu güçlendireceğiz. Ne yaptık hocam? Arkanıza yaslandınız. Biz de etkinliğe kaçtık. Hocam geldik etkinlik, yapay zekaya karşı etkinliği. Tur starter bunda yüze. Oo, yüzmeyece Allah bereket versin. Neyse konumuz bu değil. Zamana karşı yüzüm. Pozisyon antrenmanı bu da değil. Hocam mücadele etkinliği pot. Buradan bir tane alıyoruz. Okey tamam, teşekkür ederim. Buradan da bir tane alıyoruz hocam. Doğru mu? Bu ikisinden bahsediyoruz. Buradan bir şey alamıyoruz. Buna geldik. Buralarda bir şey yok. Tamam. Geç bunları. Önemli değil. Önemli değil. Önemli değil. Şu ikisinden bahsediyoruz hocam. Doğru mu? Şu ilkine girdik. Pilot Week. Bir galibiyette bize ne veriyor? Direkt açma hakkını veriyor mu? Hocam niye vermiyorsun dayı? Bir de direkt mücadele 2'de bunu veriyormuş. Tamam. Hızlı yaparız o zaman. Oynat bakalım. Hocam rakibin kadrosu bu. Barcola'ya dikkat et diyor. Lan ne dikkat edeceğim? Barcola en iyisi olsa ne olur? O hangi modda oynuyorum ben? Yani kolay mı zor mu? Onu da bilmiyorum. Direkt lak kadar daldım var ya. Yeni oyuncularla da etkinlik oynamak da saracak hocam. Ben keşke fullemeseydim ha. Şimdi geldik hocam şöyle Mbappe, Leao. Baba baba hıza bak. Oğlum bu ne lan? Amatör modda oynuyormuşuz. Bu maç bitene kadar işimiz zor. Bakacağız. Bir tane daha atıp zamanı oynayacağım. <laughs> Kimseyi sıkmayacağım. Öyle hocam bastonu verir misin kardeşim? Dana. Uf, Rafinha baba. Bıraktı Leo'ya. Leo bıraktı. Mbappe. Çok müthiş takım dizdim hocam. Dünya efsanesini bile şey yapamam. Başlangıç. Bunun bir önemi var mı? Bunda bu maçı kazanınca ikinci tura geçiyoruz diye biliyorum. Değil mi? Ben öyle biliyorum yani. Doğru mu? Baba Szoboszlai.
Doğru abi.
Bomba. Allah kahretmesin. Abi güzel gol dene. Deneyek. Aha.
Evet hocam, çok zor maçtan 5-0 galip ayrılmayı bildik. Gerçekten inanılmaz zorlandık maçta. Harikaydı. İlk mücadele okey. Şimdi geldik bu potumuzu almaya. Kardeşim gel buraya. Bu inşallah biraz daha şeydir ya. Güçsüzdür. Az önceki gerçekten çok zordu. Haydi gel lan pot. Bu ne oluyor? Ha, bu biraz daha top sürebiliyor. Bak zekice düşünüyor. Hocam Rafinha. Oğlum hızlı lan. İşte bunları yenenler bana taktik veriyor. Abi diyorlar ben şöyle bir şey yaptım. Öyle bir işe yarıyor. İyiymiş ha. İyiymiş ha. Leao baba. Online maçlarda da göreceğiz. Bakalım bunları yapabiliyor mu ha? Göreceğiz. Evet hocam, çok zor bir maçtı. Gerçekten çok yıprandık bu maçta da. Toplu oynamamıza baktığınızda gördüğünüz gibi çok üstün oynadık. Asla zaman oynamadık. Asla beklemedik. Öyle bir durum olmadı hiçbir şekilde. <laughs> İlk görev ödülümüzü aldık. Bakalım sabahtan beri çabalıyor. Siz bunu 1-2 dakikalık göreceksiniz ama tamam, bir potumuzu aldık. Diğer pot kardeşime gelelim. Bunda okeyiz. Bunda tamamız. Diğer kardeşim de şu mu? National Teams mi? Bu mu oluyor Sayın Orhan Bey, yoksa patlamayak?
Aynen abi.
Tamam, bunda ne olay? Nerede veriyor bana? Ayrıntılar. 3000 puandan veriyor.
Abi burada 3000 puan veriyor. Bir ayrıntılara basar mısın abi? Heh, abi 616 puan veriyor. Bu maç ayarlarından şeyi yükseltirsen zorluğu oradaki şey artıyor. İşte 1000, 1500 olursa abi iki maç kazandın mı yeter.
Arkadaşlar maçı yapay zekaya bıraktım. Bakalım bakalım benim yapay zeka bu rakiple nasıl oynayacak? Çok merak ettim. İspanya milli takımı, haydi biz de. Abi kazanamıyor. Abi kazanamıyor. Nasıl kazanamıyor oğlum? Oğlum nasıl kazanamıyor o kadar güçlü bu adamlar ya? Rahat ol şimdi, izle bak şimdi bak. Sen sadece şovu izle. Ta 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 ta. Anladın mı? Rakibin kadroya bak. Bunlar da yenemiyorlarsa köylerine gitsinler oğlum. Bunları yenemiyorlarsa yanıp bitip kül olsunlar lan. Kül kedisine dönsünler. Hocam Türkiye İspanya maçına hoş geldiniz. İki dev milli takımın maçı. Türkiye'de devşirme olan futbolcular. İspanya'da ise kendi oyuncuları. Türkiye maça başladı. Samuel Eto'o Rummenigge'yi gördü. Chiesa, Chiesa, Chiesa. Çocuk ağladı ya. Beyler bana niye spikerlik yaptırıyorsunuz? Benim kızım uyandı benim yüzüme ya. Hani yenemiyordu oğlum? Yeniyormuş dayı. Adam direkt tekte attı. O nasıl iş? Dakika 2'de gol attık dayı.
Haydi bastırın lan. Petli metli var hikaye. Oğlum bizim takımın ben öyle bir ayarlamışım ki yetenekleri var. Rahat ol. İspanya hiçbir şey yapamaz bizim çocuklara. Bizim çocuklar zeki adamlar. Asla açık vermezler. Asla gol yemezler. Görüyorsunuz değil mi savaşı? Ben niye şu an çiftliler alayım ki? 1-0 öndeyim. Ben şu an Fatih Terim gibi. Sakin sakin. Kendi futbolumuz abi. Parlamaya gerek yok.
Bir yar gider bin yar gelir.
Abi taktik ya şunlara. Adam olun lan yavşaklar. İnsan gibi oynayın. Canberk geriye dönme.
Beşiktaş'ta da hiçbir yerde görmedim. Artık da görmek istemiyorum. Bu aptallığa da son verilsin.
İlk maç bitti hocam. İkinci maçtayız. Evet hocam. Bu maç da bitti. 6-1 muhteşem oynadık. Harika oynadık. Gayet iyiydik. Bunu da kazandık. Şu an yaptığımız bütün etkinlikleri bitirdik sanırım. Evet, buradan da bir tane pot hakkımızı alalım. Biz 45 dakikadır bununla uğraşıyoruz arkadaşlar. Bir like hak ettik size. Bu çok kısa görünebilir 10 dakika falan ama şöyle bütün ödüllerimizi aldık. Ana ekrana çıktık kral. Şurada bildirimleri alıyoruz. Şimdi chat, burada Vinicius'la Tonali çıkmazsa gözüme görünmeyin. 1500 kişiyi benzin döker yakarım. Haberiniz olsun. Sizin yüzünüzden ben 45 dakikada bununla uğraşıyorum. İnşallah düzgün oyuncular çıkar. Hocam burada bir tane ücretsiz hakkımız var. Buradaki istediğimiz tek oyuncu Tonali kral. Hadi Tonali olmasa da hadi Ederson olsun. Başka da bir isteğim yok benim buradan. Tonali ve Ederson. Otra yazanın ağzını burnunu kıracağım. Hocam Tonali lütfen. Otra, Pavlovic falan gelirse sizi var ya yaktım oğlum var ya. Saatlerimi aldı. Allah cezanızı vermesin. Haydi gönder. Tonali gönderiyorsun Konami. İnanılmaz geldik. İnanılmaz gidelim. Konami Tilkin bunun için miydi? Onca gol, onca estetik. Guus Til diye bir oyuncu geldi. Hayatımda realde görmedim. Çarşıda karşıma çıksa bu kim derim ya. Boşluk kollayanmış. Uzaktan şut atabiliyormuş. Allah kahretmesin. Benim dostum da boşluk kollayan. Hepsi boşluk kollayan. Bari buradan Vini çekek ya. Lanet olsun şuradan Vini çekek beyler ya. Kahrolduk ya. Vini okeyim, Odegaard'a okeyim. Elliott'a da okeyim. Eğer buradan Hatate, Garcia, Cuadrado çıkarsa Chat'le savaş. Chat'le savaş. Ücretsiz. Haydi gönder. Hocam Elliot, Vinicius. 3 unuttum ha. <laughs> Tamam Vinicius, Odegaard, Elliot. Haydi gönder. Lütfen değilsin lan. Sabahtan beri. The best player. The best player geldi. Baba burada, baba Vini geldi. İnanılmaz oldu. Eric Garcia gelecek abi. İnşallah rüyana girer Eric Garcia. Rüzgar. Mük. Tamam ben razıyım. Verdiğimiz saatlere değdi hocam.
Okey, şimdi şu burada bir zımbırtı varmış. Demişler ki hocam maç bileti dediler. Bunu kesinlikle almalısın. Burada bir sürü ödül var abi dedi. Burada hesaplı mı? Ben niye alamıyorum?
Abi alınmış zaten.
Ben maç bileti bu hesabın sahibi maç bileti almış ki. Ananı avradını. Almış ki hesabın sahibi. E Palmer nerede?
Abi silmiş oyuncuları.
Silmiş mi?
<laughs> Şeyde yoktu. Kadro dışında yoktu.
Şey de yok Orhan.
Ne ya?
Adaylı sözleşme şeyim de yok.
Abi hepsini harcamış eleman.
Oğuz Aydın'ı da mı alamıyorum ben?
Maalesef abi.
Ben sabahtan beri bunun için mi uğraştım? Allah aşkına bir Vinicius için mi savaştık sabahtan beri ya? Ya ben ya Allah kahretmesin, alınmış da niye silinmiş? Abi kendimi salak gibi hissediyorum. Bu hesabı daha önce ben ne kuramadım. Gel lan Suzuki. Tamam. Bu OOS nerede? Bu da burada. Allah kahretmesin, alınmış. Kral. Bizim göbek oyuncusuna ya da dost oyuncusuna ihtiyacımız var. Bize standart en iyi dost kim? Tamam, o alınmış, Allah belanı versin. Standart kartlarda bize en iyi dost lazım. En yırtıcı, bedava bize iyi gelecek bir oyuncu lazım. Sırala genel derece. Standart kartlarda en iyisi. Kante'nin şeyi var, Showtime geldi. Hocam Rodri diyorlar, Casemiro. Bence Zekeriya ya bu arada. Fitlele, pozisyon. Bizim dostumuz hiç yok. Kral en üstte görüp şey yapmayın şimdi. Zekeriya burada daha mantıklı olabilir. Hem yok edici. O zaman Zekeriya ve Rodri mi alınır? Baba Zekeriya'yı nereden bulacağız? Şu an şey ne güncel takımı?
Monaco abi.
Buldum. Aha buldum. Tamam. Bunu alıyorum. Yanına da Rodri çekiyorum. Kanka iki yok edici oynayamam. Tamam mı? Bak Zekeriya'yı aldık. Rice burada ne? Tam orta saha. Rodri ne burada? Ön libero. Rodri çekeceğim abi. Rodri şart beyler. Yedeğe de o zaman Rice'ı çekek. Tamam bak. Tamam. Okey, ben sizdenim. Okey. Hem fikiriz. Bu kadroyu güçlendirmek adına. Şuradan Rice'ı çekiyorum abi. Bunları fullüyorum. Zekeriya ön libero mu? Tamam olsun. İki ön libero oynar oynar. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şimdi geldik baba. Ana ekrana geldik. Oyun planı diyelim. Geldik. Alınma sırası. İnşallah bunlardan yoktur bende. Boş harcamış. Kral sen çık. Kral sen 96'lıksın ama sen de çık. Şimdi bizim buraya şunu aldık. Bunu da buraya aldık. Bir de buraya Zekeriya'yı alalım mı? Boş kollayan göbek de var da. O işime yaramaz ya. O köyüne dönsün. Şunu da okeyiz o zaman. Burada Rodri'yi de dost yapacağım. Abi Rodri çok yavaş. Kanka onu o bireysel talimat vereceğim ona. Rahat ol. Bekle. Otomatik seç. Zekeriya'ya bastık abi. 93 oldu. Dost kalsın. Bak şimdi. Hocam bunu da otomatik seç. Rice'ı da fulle. Kimi kadroda ama kimi sağ bek kral. Banza'yı buraya attık. Şimdi bak bunu da fulle. Seviye antrenmanı. Şu an otomatik seç. İlerle.
Gayet iyi noktada olduk o zaman. Şu an bak tatlı bir takım oldu. Ama iki oyun kurucu var. Orada bir tane o var. Sağ bek sol bek çok ofansif. Rodri'ye şunu yapacağım şimdi. Rodri geriye gelmesin abi. Şöyle hücumda defansif veriyorum Rodri'ye. Zor yani, yoruluyor ya. Defansta da derin çizgi veriyorum. Gittikçe içeri girsin, hiç gelmez. Şimdi tamam bak bunu aldık. 93 orada. O da 98 orada. Leo gibi bir oyuncumuz var. Gayet güzel. Szoboszlai da burada oynar. Bu da burada oynar. Gayet sağlam oldu o zaman şu. Vinicius'u da çektik bu kadroyla birlikte. İş yapabilir. Kolektif gücümüz 3071'e kadar çıktı. Şu an bizim dostumuzu kesin güçlendirmemiz lazım. Şu an dost konusunda inanılmaz problem yaşıyoruz. GP ile boşluk kollayan olsa bak. Kanka takımdaki herkes boşluk kolluyor bizde ya. Aha şu da boşluk kolluyor. Tadic de var. Oynuyorlar bunları ya. Aa, gerçi OSM yokmuş lan benim burada. Kadro dışına mı attım? Sıralak genel derece. Benim çok vardı OSM. Ha şu da boşluk kollayan kral. Tanımam etmem ama boşluk kolluyor. Bu da boşluk kolluyor. Ha, gayet güzel oldu şimdi. Burada bizim Tsubasa Neymar iş yapar mı? Bastım vallahi Tsubasa Neymar'ı. Chatten gördüm. Baba Tsubasa Neymar 95. Şunu yerine aldık. GF'yi aldık hadi. SF, MF, OS bir yerde oynar herhalde kanka. Ne kadar 98 bu ne, Neymar'ın ne kartı bu? Yayın açtığı kartı mı? Ha, futbol yok, counter mı var bunda sövdürecek kendine? Yaş 32, yaratıcı oyun kurucu GF. Ah be, koskoca Neymar 79 hız. Allah kahretme. Abi çok yavaş. Dursun kanka, oynatacağımızdan değil. Bu kadroyu işte bize dost OS'ler lazım. Dost OS lazım. Şu an bak kadro forvet hattında okeyiz. Galatasaray gibi olduk gerçekten şu an. Forvet hattında inanılmaz futbolcular var. Vini, Mbappe, Leo, Morata hepsi var. Hepsi var. Ama geri geldiğimizde Nuh'un gemisi. Allah kahretmesin böyle. Ama gayet şu an iyi bir durumda kadro. Bakacağız. Daha da güçlendiririz. Ama maç biletinde hayal kırıklığına uğradım. Ama Vinicius'u çekebildik en azından. Pot olmadı ki bu kadro sözünde dur. Kral Epic Showtime olmayan kadro kuruyoruz. Zaten oyunda olan bütün hesabımızda olan bütün potlar zaten kadroda. Abi Mustafa fullesene. Yok, o hakkı Morata'dan yana kullandım. Hocam maç bileti olmadığına çok üzüldüm. Ekleme yapamadım. O yüzden boş bir video olsun istemiyorum. Ne yapıyorum? Bu kadroyla dünya klasmanından maça çıkıyorum. Allah sonumuzu hayretsin. Bakalım nasıl bir maç olacak. Oynat bakalım. Hocam geldik gerçek maça. Aslanlarımız ilk defa sahada. Aldık hepsini, güçlendirdik, koyduk. Rakip hocam birinci klasmanda Beckham diye birisi. 7K mı 70K mı onu tam göremedim. Birinci klasmansa zaten oralarda bir yerlerdedir. Şöyle geldik biz, ne olursa olsun Yılan Osman formamızdan tabii ki de vazgeçmiyoruz. Yılan Osman'ımızı aldık kral. Böyle geldik. Aşağı kimse bakmasın. Theo aşağı bakıyor. Sol beki çıkardık mı? Yok. Bu kadar aşağı bakma sorun olur mu acaba? Leo tam yukarı bakıyor. Oo, Upamecano da yukarı bakıyor.
Baba Saliba mı Upamecano? Saliba'yla değiştirsem mi acaba Upamecano'yu? Abi Upamecano'yu buraya alayım. Şimdi bak maçtaki roller. Rakip kadroyu da hiç görmedik. Ha 89'muş zaten. Sen burada kal. Hernandez aşağı bakıyor. Bu Verdonk iş yapar mı burada? Hernandez bozmaz ya. İkinci yarı diğer oyuncular lazım. Bozmaz. Rakibin kadroya baktık. Maşallah ya habibi. Şükran şükran. Güzel kadro. Hocam Murphy. Bize epic Murphy. Epic yok demek. Gayet güzel. Tamam, problemsiz. Beklerimiz problem çıkarmazsa Allah'ın izniyle bu kadronun üstesinden gelmeyi planlıyoruz. Szoboszlai de var. Pellegrini de var. Hangisidir? Pellegrini oynasın ilk yarı. Ve geldik hocam. Bizim Goatlar neler yapacak? Zekaria Rodri'li kadromuz. Hop müdahalemizi yaptık. Hocam Mbappe, Vinicius'u gördü. Vinicius Junior, Vinicius, Vinicius. Şöyle vurdu, bir oldu. Sakin başla be. Hot kadro bir kendine gel be. Bir dur lan, nazar edecekler ya. Allah Allah. Şimdi Zekeria'yı geri çektik baba. Şimdi oynadı Mbappe. Kimi? Şöyle geldik Rafinha'ya. Rafinha hop oynayamadık Rafinha'cığım. Gel kardeşim sen şuraya. Yukarı. Ronaldinho Gaucho hop Kimi'yle boşuna mı ayak koyduk kral. O Kimi'yi aldık. Var sebebi. Şimdi hocam Ronaldinho Gaucho bıraktı Arnold'a. Arnold hop Rafinha bıraktı Mbappe'ye. Mbappe bıraktı hocam Pellegrini'ye. Pellegrini, Mbappe, Rafinha. Ah be. Şurada vurabileydik, güzel vurdu. Şimdi Zakaria'ya geri çektim kral. Ronaldinho bastır abi. Yukarıda Suarez var. Saliba. Saliba Askatto'da da oynar. Bozmaz. Risk aldım biraz. Below. Below. Şimdi hocam Rafinha indirebilir mi? Yok. Zakaria. Oyna kral. Bizden biri. Ya bizden biri oğlum. İmleç biri soldaki adamla biri arkasındaki adamla. İmleci değiştirdim gene değişmedi. Allah kahretmesin. Hocam Vinicius, Mbappe şöyle Rodri'ye doğru. Bu iki gün arkadaşlar bak ne söyleyeyim var ya. Maç yenme yenilme mevzusu değil. Şu iki gün oyuna girmeyin. Allah belamı versin. İğrenç seviyede titremeler var yani. Düşünemiyorum. Aha. Vinicius hocam Pellegrini geri geldik. Kimi? Rodri baba indir baba, standart Rodri adamdır. Zekaria bıraktı Pellegrini'ye. Pellegrini Vini gördü. Vini'den Mbappe'ye. Hocam orada Pellegrini olmadı. Ruben Dias. Şimdi ayak koyabilir miyiz? Hernandez çok ileri geldi. Hernandez ileri gelince hepsi ileri gitti. Oha Rodri kaldı. Orada Hernandez ileri geldi ya, bütün takım bozuldu. Stoper de onun arkasına geldi onun boşluğunu tamamlayayım diye. Rodri geride kaldı. Garip bir 2-1'lik skor oldu. Kylian Mbappe, Vini. Hocam Vini'den Rafinha'ya. Rafinha şöyle hocam aldı. Rafinha çekti. Rafinha. Rafinha.
Klas adam. Atar. Her şeyi atar. Böyle hocam Denis Zakaria geri çektik. İkinci yarı defansta bir düzen yapabiliriz hocam. Zakaria da defansta çok top kaçırıyordu. Bunu 2-3 yayında da söylüyorlar. Özellikle de burada ofansif beklerle bizi yıkabilir. Oraya bir şey yapmamız lazım. Tampon yapmamız lazım. Ronaldinho kardeşim geri geldik. Şöyle Rodri baba. Allah'tan var ya vermişiz değerini de Rodri'ye. Bizi 1-2'dir kurtarıyor. Rafinha, Vinicius. Babacım Suarez. Saliba geri geldik. Hop Saliba. Saliba aldı topu baba. Rafinha'ya doğru kimi? Hop. Hocam Pellegrini. Pellegrini'den Vini'ye. Vini'den Rafinha'ya. Rafinha, Vini. Vini'den hocam tekrar Rafinha'ya. Rafinha aldı. Kimi bıraktı hocam Vini'ye. Rafinha ne yapıyorsunuz lan? Kendinize gelin. Hocam Vini. Oo dikkat dikkat dikkat. Hocam Zakaria. İndi aşağı Pellegrini'ye. Pellegrini. Hop Vini al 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 al. Hernandez bıraktı Vini'ye. Vini de hocam Mbappe'ye. Mbappe Vini'ye. Rafinha. Mbappe'yi oynayabilirdin kral. Yanlış tercih. Kimmich'le oynadım Rafinha'ya. Rafinha geldi aşağı Vini'ye. Hop. Şöyle gördü Kimi. Kimmich de hocam Rafinha'ya. Rafinha ah, bas.
The attendance for this match was 71,550.
Upamecano. Oyna kral. Messi. Tamam bizde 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 bizde. No problem. Kimi şimdi aldık. Geldik baba Vini'ye. Vini, Mbappe, Pellegrini. Pellegrini boş geldi ama aldık topu. Hocam Rodri. Şimdi bıraktı Zakaria'ya. Zakaria'dan Rafinha'ya. Rafinha, Vini. Aa, artık oyuncu değişikliği yapabilir miyiz? Yorulduk. Leo falan girmeli hocam. Upamecano bak böyle daha düzenli oldu en azından. Rodri geriye geliyor diye kimse saçma sapan ileri gitmiyor. Hocam Pellegrini, Mbappe, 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 Mbappe. Bıraktı Vini'ye. Of. Nasıl oldu lan o? Oyun izin verdi adam otomatik kaymasına. Ahlaksız oyun. Pellegrini. Hocam Mbappe bıraktı Vini'ye. Vini de Mbappe'ye. Aa. Hocam Rodri geri geldi Upamecano. Saliba. Tamam bir şey yok. İndik aşağı Kimi? Zekeriya. Baba oyun dursa keşke. Oyun dursa keşke. Şimdi Saliba geri geldik. Tamam. Durdu en azından. Şimdi geldik hocam. Oyuncularımız yoruldu. Bizim burada bir Leao çekmemiz lazım. Bu bir. İkincisi Santfor'a. Morata hızı kaç? Hıza göre bakacağım. Fırsatçı golcü. Hız kaç? 89. Gerçi öbürü de geriye gelen forvet Lautaro. Morata oynasın. Morata'da şey var mı? Dış plase var mı? Buna da bakmam lazım. Süper yedekmiş zaten. Tamam, dış plase yok. Morata girer. OS'lerde şöyle. Hocam kim oynar? Szoboszlai yukarı bakıyor. Szoboszlai gelsin buraya. Tamam. Tadic gelsin buraya. O da oynar. Hatta bunlar şöyle paslı da oynayabilir aslında. Orta da açabilirler belki.
Rice'ı da Zekeriya'nın yerine aldım. Yeni kan, taze kan, bir şeyler olacak. Bakacağız. Elimizden geldiğince bu takımı toparlayacağız hocam. Hay çocuklar. Hocam Bilow'la başladık. Bilow baba oley. Alvaro Morata, Leo indirdi Szoboszlai'ye. Hocam şurada Morata'nın kaçtığını gördük. Morata alabilirdi onu. Tadic. Tadic aldı. Tadic indi aşağı Szoboszlai. Ah be, Arnold geldi. Takım ofansife çekmek istiyorum. Bir saniye şu golü atayım. Szoboszlai bıraktı Leo'ya. Leo'dan Szoboszlai'ye. Szoboszlai açtı. Morata. Süper yedeksin. Kafacısın. Gözünü sevdim. Daha orta zaman oynama oğlum lan. Pot karşı kadroya karşı neyin zaman oynuyorsun lan? Dingil misin lan? Beraberliğe mi razısınız? Zaten yenemezsem üzülürüm yani. Üzüleceğim bir maç. Tek kale topu oynuyoruz. Dingil zaman oynuyor. Öyle Leao'yu çektik abi. Morata'yı da buraya çektik. Beckham var. Haydi Upamecano. Morata. Şöyle hocam Tadic'e doğru. Tadic. Leao. Leao bıraktı Rice'a. Olmadı. Szoboszlai. Abi bu kadar offside'a düşmeyin lan, yeter be. Galatasaray gibi olduk ya. Şöyle hocam. Morata'yı şuraya çektik. Arnold. Haydi oyna. Rice. Rice bıraktı baba Rodri'ye. Rodri'den Leao'ya. Leao o çarptı geldi. Şans anı bizim için. Cancelo derken rakip babaannene az top oyna. 100 tane oyuncum var ya. 100 tane oyuncum var. Aha, hocam Morata. Morata. Haydi Morata. Haydi oğlum. İşte bu lan. İşte bu lan. Momentum attı. İnanılmaz momentum. İnanılmaz momentumdu bu gol yani. Koyduk mu koyduk, o ayrı. Sapladık mı sapladık, o ayrı. İçine kırdık mı kırdık. Bunda okeyim. Ama son gol %100 momentum yani. Bunu da söyleyeyim. Rakipten yana olunca söylüyoruz da bizden yana olunca söylemeyelim mi? %100 momentum. Ama içine de kırdık bu arada. Bir erkek gibi oynadık. İki kat da pas yapmışız. Elimize kolumuza sağlık. Oğlum zaten şöyle bir durum var arkadaşlar. Ben böyle kötü kadrolarla yenersem kadron kötü momentum aldın diye yendin diyecekler. Yenilirsem momentumdan vazgeçecekler, diyecekler ki he sadece epiklerle yenebiliyor diyecekler. O yüzden derler derler. Yapmasan da yaptı derler. Ben normal kadromda da bu adama yenilebilirdim ama bunu düşünmezler. Ama biz yendik. Son gol momentumdu ama genelde topu biz oynadık diyelim. Ama genel anlamda topu da biz oynadık. Yapacak bir şey yok. Sapasağlam da bir maç çıkardık. Morata GS'nin yeni gülü bize galibiyeti getirdi. Hocam videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.